Herkese merhabalar. Bugün Tolga Usta'mla beraber geldik. Bütün sorunları anlatsın.
Evet, Kaan Ustam'la bugün Ümraniye'ye geldik. Bina kapısını yeni yaptırmış müşterimiz ve şu an yapan arkadaşlar telefonlarını açmıyorlarmış. Yaklaşık bir ay olmuş. İşte böyle internette 30 bin liraya, 40 bin liraya yapıyoruz diyenlere bakın, kapı bu şekilde. Kapı kapanmıyor ve binada insanlar şu an zor durumdalar. En sonunda kişileri engellemişler. Bakın kapı böyle açık. Tabii ki de milli servet, biz bunu değiştirmeyeceğiz. Onarımlarını yapacağız. İşlemlerimize başlayalım. Kaan Usta, İstanbul'da bina kapısı, çelik kapısı üreticisi olarak bize ulaşabilirler mi?
Tabii ki ulaşabilirler.
O zaman aşağıdaki numaralardan bizlere mutlaka ulaşın. Lütfen bina kapılarında ucuz işlem yaptırmak için fiyat kırdırmayın. Bakın iki menteşe koymuşlar. Kapı kendini taşımıyor. Kilit kale bile değil. Hidrolik kale bile değil. Ve şu an telefonlarına bakmıyor. Yap geç insanlardan uzak durun. İşlemlerimize başlayalım. Evet, Kaan Ustam'la işlemlerimizi bitirdik. Ne yaptık kapımıza? Kapımızın kilit karşılık ayarlarını, menteşe ayarlarını, kırık olan yeri kuruduğu zaman daha net. Şu an yaş olduğu için aynı rengi almıyor. Şimdi buradaki sıkıntımız şu. Bina kapısını görsel olarak güzel yapmışlar ama birçok şeyden kaçınmışlar. Bir, iki menteşe var, kapıyı kaldırmıyor. Yani çok sağlıklı menteşe kullanmamış arkadaşlar. Aslında iki menteşe kötü değil. Menteşeleri küçük takmışlar. Kapı ağır basıyor. İki, montajı çok kötü olmuş. Kim yaptı bilmiyorum ama kapıda ciddi sallantı var. Keşke yüksek, daha çok kaynaklı yapsalarmış. Kapıda söktük baktık, köpükle takılmış. İki tane de sabit atılmış. Müşterimize hayırlı olsun ama sizler de bina kapılarınızı yaptırırken lütfen daha önceki referanslarına bakın. Öyle her ucuza iş yapana iş yaptırırsanız tekrar tekrar paralar harcarsınız. Yeri gelir randıman tutmaz çünkü bu kapı buraya çok sağlıklı olmamış zaten. Ama aşağıdaki numaralardan bizlere ulaşın. Daha profesyonel destekler alabilirsiniz. Değil mi Kaan Usta?
Evet.